Sanatçı Hoca Ali Rıza, doğup büyüdüğü Üsküdar'ı, Karacaahmet'in sessiz köşelerinin kıyılarını belirleyen kahve tonunu, güneşli kayalıklarını resmetmiştir. Tek başına bir okul etkinliğiyle çok sayıda öğrenci yetiştirmiştir. Sevdiği tabiatın içine girip Boğaz'ın zenginliklerle dolu tepelerini ve yelkenlerini resmederek şaheserler yarattı. Küçük Çamlıca Tepesi, Çilehane, Musalla adlı eserinde görüldüğü gibi günün ortasında kuvvetli ışık ve ısıdan korunmak için açtığı şemsiyesiyle patikadan aşağıya inen tek figürlü kompozisyon, manzara ve mimari dokunun konumunu, oranlarını belirleyen illüstratif formların bütünü olarak karşımıza çıkmaktadır.